Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte at parkı oynuyoruz. Ama arkadaşlar çok korkunç. Arkadaşlar yanımda Selman var. Bir şey demek istediğim var mı?
Arkadaşlar lütfen Şükrü'nün kanalına abone olunuz.
Tamam arkadaşlar, şimdi direkt oyuna başlayalım. Arkadaşlar bu videoyu on beş bin like gelirse bu videonun devamını çekeceğim. Arkadaşlar bu ne? Çok korkunç ama lan! O neydi? Arkadaşlar bu ne?
Arka, arkadaşlar çok garip bir şey oldu ama biz anlamadım oldu.
Bu ne?
Çok garip bir şey oluyor.
Arkadaşlar galiba bu beyazlara deyince ışınlanıyoruz.
Doğru arkadaşlar.
Evet yaptık. Sıra portaldan geçiyoruz. Neredeyiz? Bilezik. Hot, hot, hot ve tot. Çok güzel. Vay dedim.
Arka, arkadaşlar ben Şükrü'ye çok güveniyorum çünkü bu oyunu çok oynamıştır. Biliyorum.
Evet arkadaşlar, ben Roblox'ta videoları çok çekiyorum. Ama derken ebe oldum. Ebe oldum. Ebe, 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 ebe. Ebe değilim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Z, T, I. Çok güzel konuşmayı biliyorum değil mi? Aa, ne Ama ben onun üstünden çıkacağım.
Evet.
Aa, aa, lan!
Ara, arkadaşlar sizin köpekleri gördük ve sonra Şükrü arkadaşımız ebe oldu.
Ama yine de ben geçerim. Çünkü en iyi oynayan benim. Aa, bu ne?
Şu, Şükrü çok iddialı.
Bu ne? Arkadaşlar o neydi?
Bir anda önümüze başka bir yer çıktı.
Başka bir yere ışınlandık.
Biz de anlamadık.
Bu ne hamburger? Ne var ki?
Yemek.
Arkadaşlar galiba para alacağız bir yerden.
Biz de parayı bulmaya çalışıyoruz.
Evet, buldum nereden yapacağımı. Gidebilirsem bir. Oha! O neydi?
Ya sen ne yapıyorsun? Niye açtın?
Evet arkadaşlar, çok karışık bir yere geldik. Bu ne şimdi? Buraya gitmemizi söylüyor. Bu ne? Ha, para.
Biz paramızı aldık ve şimdi başka bir yere gidiyoruz.
Ne yapsak acaba? Aa, minigun. Arkadaşlar bizi öldürüyor. Kimse beni öldüremez, tamam mı? Minigun. Oha. Oo. Niye alamıyorum?
Bir fikrim var. Hep oraya basmasam.
Arkadaşlar oyun bug'a girdi, bu ne?
Git bakalım çağır Şükrü koş koş. Şükrü. Bakalım çağır çağır.
Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Çünkü e, çok zor bir durumdayız. Burası nere? Bir yere ışınlandık. Bilenler bana olmasın. Burada ne yapacağız? <clears throat> Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Ne söylüyordum?
Görüşürüz.
Ne söylüyordum?
Bye bye.